Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Meksika'ya gittik ve size Keto Taquito yaptık. Ardından Meksika'nın olmazsa olmazlarından Corona birası yanında. Bu ikilinin çok güzel olduğu söyleniyor. Yani bizim yorumlarımız tabii ki biraz daha farklı olacak. Çünkü damak tadımız çok farklı. Yemek kültürümüz çok farklı. O yüzden de önce nasıl yapıldığına bakacağız. Ardından da bizim kültürümüze uyup uymadığını yorumlayacağız. Şimdi geçelim. Fırınımızı önceden 190 dereceye ısıttık ve fırın tepsimize yağlı kağıt yerleştirdik. Tavuklarımızı bir tavaya koyduk ve haşlanması için 3 su bardağı su ekledik. Haşlanmış tavuklarımızı çıkardık ve dilimledik. Tavuk suyumuzu enchilada sos yapımı için bir kenara ayırdık. Orta boy bir tavaya yağımızı koyduk ve soğanımızı ekleyip hafif yumuşayana kadar 3 dakika kadar pişirdik. Sarımsakları ve baharatları ekleyip 1-2 dakika daha pişirdik. Tavuk ve enchilada sosu ekledik. Ardından karıştırmaya devam ettik. İç harcımız hazır. Rendelenmiş kaşar peynir ve cheddar peynirimizi bir kasenin içerisine koyarak karıştırdık. Peynirimiz eriyene ve kenarları hafifçe sarı renk olana kadar yaklaşık 5 dakika kadar pişirdik. 5 dakikaya soğumaya bıraktık. İç harcımızı çok fazla olmayacak şekilde ekledik ve sıkıca yuvarladık. Keto Taquito'muz hazır. Taze kişniş ile süsledik ve servis tabağımıza aldık. Enchilada sosumuz için 3 yemek kaşığı zeytinyağımızı tavamıza ekledik. Ardından un ekledik ve birkaç dakika daha kavurduk. Domates salçası ekledik ve karıştırmaya devam ettik. Kırmızı toz biber, sarımsak, kimyon ve kekik ekleyerek birkaç dakika daha karıştırdık. Enchilada sosumuz hazır. Şimdi nasıl yapıldığını gördük. İnanın bana gerçekten çok meşakkatli bir süreçti. Yani zor bir süreçti. Kolay yapmadık bunu. Keto Taquito'yu. Onu da böyle bastırarak söyleyeyim. Ezberlemekte de zorluk çektim açıkçası yani. Keto Taquito. Yani tadına bakalım bir. Ama öncelikle onun yanında ne gidiyor? Meksika'da en çok, en fazla tüketilen alkollerden bir tanesi Corona. Malum Corona deyince insanın tüyleri diken diken oluyor. Neden? Şu başımızda, dünyanın başındaki bu beladan dolayı. Yapacak bir şeyimiz yok. Biz de kendi koronamızı aldık, evimize geldik ve bunu test edeceğiz. Öncelikle korona deyince aklıma ne geliyor? Hani bunun tarihine girmeyeceğim ama korona deyince benim unutamadığım sahnelerden bir tanesi Vin Diesel'in sahnesi. Hızlı ve Öfkeli'de hatırlayacaksınız.
You can have any brew you want, as long as it's a Corona.
Thanks, man.
That's Vince's, so enjoy it.
Çok fena bir sahneydi. Şimdi biramızı bardağımıza koyalım ve Keto Taquito'muzdan Enchilada soslu Keto Taquito'dan, Enchilada soslu Keto Taquito'dan bir ısırık alalım. <laughs> İsmini söylemiyorum gerçekten. Çok sıkıntılı. Çok sıkıntılı bir ismi var. Bu arada bardağı bir abonemizden hediye geldi. Ona kendisine gerçekten çok teşekkür ederim. Onun da ismini vermek istemiyorum ama çok güzel bir hediye. Sağ ol. Bira bardağı. Lager. Şimdi abi çok güzel durmuyor mu ya? Gerçekten mükemmel duruyor. Yani şunun tamamını doldurayım da. Çok severim hafif birayı. Ben geçen videomdaki birayla alakalı gerçekten çok fazla eleştiri yapmışım. İnsanlar altına yorum yapmış, demiş ki abi içilmeyecek bir bira olduğunu o kadar yüz ifadende belli ettin ki ben bile almayı düşünmüyorum demiş. Yani ben aslında onu demek istememiştim ama ya şunun bir rengine bakın ya. Gerçekten. Yani King Goblin'e benziyor mu? Bunun rengi ya açık renk. Hani diyor ki ben diyor hafif bir birayım diyor. Çok ağır değilim diyor. Tadım diyor çok güzel olabilir diyor. Kendisi zaten yorumluyor. Şöyle yapınca hızlı ve öfkeli gibi olur muyum? Açarken böyle o seksilik var mıydı bende? Yok değil mi? Bence de. Keto Taquito'yu test edeceğiz, deneyeceğiz. Yaparken çok zahmet çektim. Umarım zahmetlerime değmiştir diyeceğim. Şuna bak. Üzerindeki peynir. Ya bildiğin hamur gibi görünüyor ama peynir. Enchilada sos var. Enchilada sos Meksika'nın ünlü soslarından bir tanesiymiş. Onu ekstradan yaptık, bir videosunu çektik. O sos nasıl yapılıyor? Hani hazır aldığımız bir şey değil. Ağzım sulandı. Ya tam Güneydoğu Anadolu yemeği. Güneydoğu Anadolu yemeği. Yani gerçekten bol baharatlı. İçerisinde tavuk da var. Baksana bol yağ gibi görünüyor ama yağ değil bu abi. Yağ olarak şey yapmayın. İçerisinde zaten zeytinyağı var. Gayet sağlıklı. Biramızı da deneyelim.
O rahatlama geldi. Ha. Gerçekten o rahatlama geldi ya. Şunu yaptığım zamana değdi. Şu ikili kombine, şu ikili kombin bunu yaptığım zamana değdi. Ellerimi de yalamayayım da çok lezzetli. Onu da söyleyeyim size. Yani Corona gerçekten güzel. Ona diyecek hiçbir şeyim yok. Ayrıyetten Keto Taquito mükemmel. Öneriyorum, yapın. Şu yüz ifademdeki mutluluk. Ben bir tane daha yiyeceğim. Şuna baksana ya, ne güzel sarma gibi sarmış hemen.
Oğlum bizi de bırak lan.
Vallahi bırakacağım, daha var. İçeride evlatlar var, <laughs> evlatlar. İçeride ekip çalışıyor. Mükemmel ötesi ya. İçerisindeki sos meşakkatli bir sos. Yapımı da ekstradan. Evet, hazır satılıyor mu açıkçası bilmiyorum ama ben kendim yapmayı tercih ettim. Çünkü her zaman kendi yaptığınızda 1-0 önde oluyorsunuz. Ve tadı daha güzel geliyor bana. Hazır aldığımdan daha güzel geliyor. Şunu şöyle bir göstermek istiyorum. Yani bu arada bunlar maliyetli bir şey değil. Ortalama 20 tane, ortalama 20 tane yaptığınız zaman yani 100 liraya falan tekabül ediyor ve birçok zaten malzeme evinizde vardır. Ben dışarıdan aldığınızda söyleyeceğim rakam bu. 100 TL falan. Farklı bir tat tadacaksınız, öyle düşünün. Yani Meksika'ya kadar, Güney Amerika'ya gidiyorsunuz ya. Bunu belki Türkiye'de tadamayacağınız yerler var. Tam olarak onu bilmiyorum. Hani işte şu restoranda gidersen bunu tadarsın diyemiyorum size. Ama kendinizin yaptığı, elinizin lezzeti ayrı bir şey oluyor. Ve 100 liraya tekabül eden şeyi yaklaşık bir yarım saatte, bir saat diyeyim, bir saatte ortalama böyle bir şey çıkartabiliyorsunuz. Bence değer. Gerçekten değer.
Hamur falan da yok içerisinde. Ayrıca ben acılı yapmadım. Yani geleneksel tarifinde acılı değil bu. Bol soslu olarak geçiyor. Fakat siz eğer acıyı çok seviyorsanız acı sos tam bu tava kısmında var ya, bütün sosları karıştırırken acı sos katarsanız aşırı acılı olur. Ve hoşunuza da gider diye düşünüyorum. Ama ben denedim. Benim hoşuma gitti. Eğer ki hoşuma gitmeseydi size rahatlıkla bunu söyleyebilirdim. Hoşuma gitti. Zaten söylemesem de anlıyorsunuz yüz ifademden. Ben onu anladım. Puanlama sistemine geçiyorum. Biramız zaten tam benim sevdiğim gibi bira. Hafif. Hafif için. 10 üzerinden 8 falan veriyorum. İşte mezemiz, aperatifimiz buna. Kokusu bile bir başka. 10 üzerinden 10 diyorum. Uçalım mı? Uçuralım mı bunu? Oba! Keto Taquitos. Keto, keto, keta, kete, kötü. Ben bunun ismini gerçekten çok zor söyleyeceğim herhalde. <laughs> Takuto diyorum ben buna. Çok güzel. 10 üzerinden 10 veriyorum. Çok da güzel olmuş. Tarifi açıklama kısmına bırakacağım. Benim yaptığım gibi yaparsanız bütün tariflerden çok güzel sonuçlar alabilirsiniz. Ama ekstradan yok şunu şöyle kattım, bunu böyle kattım, bak acı sos söyledim, acı sos katabilirsiniz. Ama ekstra şeyler kattığınızda farklı tadlar alabiliyorsunuz. Şimdi ayrıyetten şunu da söylemek istiyorum. Ben şundan dolayı da beğenmiş olabilirim. Kahramanmaraşlıyım. İster istemez biraz daha Güneydoğu Anadolu'na yakınız. Yakın olduğumuz için de onların bizim kültürümüzde, yemek kültürümüzde baharatlı çok fazla yeniyor. Ben baharatını oldukça sevdim. Sadece hafif biraz daha acı yapsam daha böyle mükemmel olabilirmiş diye düşündüm. O yüzden size bu öneriyi verdim. Geldik programımızın sonuna. Bizi dinle. <laughs> Hani burada yemek programına bağlayacaktım.
Bakalım Sefa Bey yaptığı şeyi beğendi mi?
Fevkaladenin fevkinde. Gerçekten çok güzel. Biraz fazla zamanımızı aldı ama değdi. İnanın değdi. Yemek programımızın sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Bu arada şunu da diyeyim de ben. Videolarımızı beğendiyseniz, devamını gelmesini istiyorsanız videolarımıza yorum yapmayı, videolarımızı beğenmeyi ve en son, bu benim için gerçekten önemli, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Ben bunları gömmeye gidiyorum. Kendinize iyi bakın.
Burada mı girdin? Eşarbını yan bağlama. Burada mıydı oğlum? Söylesene. <laughs>